Adamın biri geceleri sürekli zikirle meşgul oluyordu. Allah'ı zikretmekten, ona dua etmekten çok zevk alıyordu. Bir gün şeytan kendisine şöyle bir vesvese verdi. Böyle Allah'a devamlı dua etmen ne zamana kadar sürecek? Gece gündüz Allah diyorsun. Bir kerecik bile olsun Allah, buyur kulum dedi mi sana? Zikrinin cevabını alamadığına göre ne zamana kadar böyle Allah diyeceksin? Bu vesvese adama tesir etti ve zikri, duayı ve Allah'ı anmayı bıraktı. Bir süre sonra da yatıp uyudu. O gece rüyasında Hızır aleyhisselam'ı gördü. Hızır aleyhisselam kendisine, Allah'ı zikretmeyi niçin terk ettin? Neden pişmanlık duydun diye sordu. Adam, yaptığım dualara, zikirlere karşılık bir kez buyur kulum, cevabı gelmedi, Rabbimin kapısından kovulmuş olmaktan korkuyorum diye cevapladı. Bunun üzerine Hızır aleyhisselam, senin Allah demen, bizim buyur kulum dememizdir. Senin her ey Rabbim deyişinin altında bizim buyur dememiz vardır. Gafil insan, Allah diyemez, ona iznimiz yoktur. Zarara uğradığında yalvarıp yakarmaması için ağzına ve kalbine kilit vururuz. Allah Firavun'a dünya mülkünü verdi. Fakat hiçbir dert vermedi. Dert çektiği halde Allah'a yönelmek dünya mülkünden daha kıymetlidir, dedi. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulur. Allah bir kulunu severse onu belaya uğratır. O kul belaya sabrederse Cenabı Hak da onu seçilmiş kullardan yapar.